Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle şeye girmeden önce hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Ay ay ay. Arkadaşlar kanalımız 1000 aboneye ulaştı. Sonunda ya. Sizi buradan kocaman ama kocaman öpüyorum. Arkadaşlar bu videomuz böyle parti yaparak geçecek ama videomuz aşırı eğlenceli olacak. Yani izlemenizi çok tavsiye ederim. Aşırı eğlenceli şeyler yapacağız. Bakın daha şurada şeyler var. Şurada daha böyle şeyler var. Konfeti süslemeler falan var. Onları daha yapacağız. Aşırı güzel bir şey olacak. Yani videomuza geçmeden önce öncelikle videomuza like atıp ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar şimdi biz böyle burayı hazırladık. Şimdi parti yapma kısmına geçeceğiz. Çok eğleneceğiz. Aşırı eğleneceğiz. Ama burayı biz yapmadık. Buraya hani biz otele gitmiştik. Otelde böyle çalışanlar vardı. Çalışanlara tavsiye ettik. Böyle ay şunu şuraya asın, şu kelebekleri şuraya falan koyun. Biz söyledik. Onlar da yaptı. Gerçekten ellerine sağlık. Çok güzel yaptılar. Yani ben bayıldım. Aşırı güzel oldu. Bu pastayı kendi elleriyle yaptılar. Şunları kendi elleriyle yaptılar. Yani aşırı güzel bir şey oldu. Öncelikle şunu size göstermek istiyorum. Ben de versene. Al kızım. Arkadaşlar aşırı güzel ya. Diye ses çıkıyor. Aşırı güzel. Yani öyle. Çok tatlı şeyler değil mi? Bakın. 1, 2, 3. <laughs> Çok iyi. O zaman arkadaşlar biz öncelikle pastamızı kesmekle başlayalım. <gasps> Bıçak almadık. Ay. Olsun anne. Ben ellerimle yerim. Hayır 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 hayır. Yapma yapma lütfen kızım yapma. Lütfen yapma yapma. Yo ben ellerimle parçalayayım. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Kızım ne yaptın ya? Neyse. Bugün senin özel gün. Hadi ye bakalım. <laughs> Kızım mumunu yedin mi? Mumu yedim.
Kızım ne yaptın ya? Neyse. Arkadaşlar şimdi bakın şunlar çok tatlılar. Öncelikle 1 milyon mumlarımız var burada ama pastanın üstüne sığmadığı için biz de buraya koyduk. Hadi gel. Madem pastayı üfleyemedi, bari bu mumları üfle. 1, 2, dileğini tut. Amin. Üflüyorum. 1, 2, 3. Püf. Tamam. Ay 2 saat ne diledin? Öylesine. Çok güzel şeyler diledim. Söyle, dilekler söylenmez. Tamam. O zaman şimdi bakın şuraya geçelim. Burası aşırı güzel. Şimdi bunu alacak. Böyle çat çat çat. <gasps> Ama. Tamam tamam dur, yenisini getireyim. Arkadaşlar burada durduruyorum. Tamam tamam ağlama. Tamam, oh getirmişsin. Ver şimdi. Gözümü açık kapatacağım. Hadi. Bir, iki. No, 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 no. Patladı değil mi? Patladı patladı. Aç gözünü. Bak sende kısmet yokmuş. Bak sende çok kötü şeker çıktı bence. Çilekli, portakallı, portakallı, çilekli, kurvasanlı ne? Kurvasanlı. Al hadi bu senin yeni uyku gözlüğün olsun. Hadi gelin. Körebe oynuyoruz. Oo, iyi şimdi. Hadi başlıyorum. Ay, ne oldu, ne oldu? Ha ne? Aha sesini duydum. Bağırmak bence bu oyuna biraz alakasız çünkü sesini hemen duyabilirim. Hayır, hayır, hayır. Aa! Yıkılıyorum. Aa, çat. <laughs> Çok eğlenceliydi. Tamam, bu kadarcık yeter. Şimdi gelin. Akşam olunca zaten şeylerden yapacağız. O zaman şimdi gelin şu karpuzlardan yiyelim. Kızım yedim bile. Ne yapayım, çok güzeldi. Ben de yiyeyim. Ben de yiyeyim. Nom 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 nom. Evet arkadaşlar, biz böyle gayet güzel eğlendik. Sıra geldi bunlara. Şimdi al Lale'cim. Ve anne.
Du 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 da da. Şimdi siz şurada bekleyin, ben çok güzel şey. Havai fişek. Hemen ardından bu. Hemen bu. Şimdi anne çok ben de yapacağım. Kızım sen tehlikeli. Bana ne? Tehlikeli olmuş oyunda değil. Bir daha. Uhu. Bitti. Ama bu var. Hadi bir daha. Tam dur, yenisini değiştirelim arkadaşlar biz şunu hemen. Evet arkadaşlar, şimdi yenisini getirdik. Hadi şimdi bir daha yapıyoruz. 1, 2, 3. Arkadaşlar çok güzel. Hepinize buradan gerçekten çok ama çok ama çok teşekkür ediyorum. Sizin sayenizde 1000 aboneye ulaştık. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup ve videoma like atmayı sakın unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Bay bay.